Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere buradaki ve ilk haritadaki swipe card nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta bunu göstereyim arkadaşlar, çünkü bunu bulmak çok daha fazla zor. Yani çok nadiren çıkıyor. Şu an free play'e girmişim, oradan gösteriyorum. Arkadaşlar bakın, burada başı hızlı, yani şu ok kısmı hızlı, sonunda yavaş olması gerekiyor. Aynen şöyle. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Başını hızlı yapıp sonunu biraz daha yavaş yaparsanız bu olacaktır. Diğerine de geçelim. Diğeri daha da yaygın. Burada pek fazla çıkmayan bir şey ama ilk haritada daha fazla çıkıyor arkadaşlar ve daha çok kanser edici. Bu sorundan kurtulmak için arkadaşlar şimdi size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, The Skell'de geldim. Buradaki swipe card görevi herhalde en sinir bozucu görevlerden bir tanesi. Diğerini yaptığımızın tam tersini yapacağız. Burada arkadaşlar ok boyunca yavaş, kalanı hızlı yapmamız gerekiyor. Diğerlerinden biraz daha farklı. Buradan yavaş, biraz noob'um da yavaş, hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar bunları izleyin ve uygulayın. Emin olun daha iyi oynamaya başlayacaksınız. Yani en azından bu görevlerde zaman kaybı yaşamayacaksınız. İzlediğiniz için gerçekten teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.